Ha? Bence böyle güzel oldu lan. Çok fena. Bak oğlum bunlar anlıyor bu işten ya. Vallahi Allah. Bence şu an mükemmel oldu. Ne diyorsunuz? Bayağı iyi oldu değil mi? Aleykümselam kardeşim. Hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Aleykümselam, aleykümselam, aleykümselam. Şuradan mesela takipleri kapasak ne oluyor? Ganalı doksan yedi kişiyle aramıza hoş geldiniz. Eyvallah. Raid demiş bizi doksan yedi kişiyle host atmış. Ganalı kardeşim. Adamın hası. Adamın hasısın sen Ganalı. Ne yapıyorsunuz? Kavga ettim yine annemle. Bugün de benim sıkıntılı bir gündü ya. Sabah kalktım amına koyayım eşek gibi. Oğlum böyle bir... Ne gitti benim bilgisayarımdan? Bilgilerimi mi çaldılar? Bir şey çalındı bilgisayarımdan. Şu an hackerlar gitti götürdü amına koyayım. Ne gitti? Vallahi bir şey gitti bilgisayarımdan. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün değişik bir gün ya. Vallahi değişik bir gün. <clears throat> Bak mesela. Ay bura açık kalmış. Bir dakika. Bu ne? Bu videoyu izleyemedim.
<clears throat> Hocam şimdi e, benim anneannemin yaşadığı bir olayı anlatacağım.
Kendi anneannesinden yaşadı. O olayı da bir izleyip örnek vermek istiyorum.